Evet canlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün de ekmek yapıyoruz. Bayram ekmeği.
Bayram hazırlığı, bayram.
Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı'nda torunlar, tombalaklar gelecek. Kızlar, oğlanlar gelecek.
He.
Pehlivanlar gelecek. Onlar için yufka yapıyoruz.
Yufka ekmek yapıyoruz, yufka ekmek.
E, kimler var dersen hacı anne var, annem var, bir de eşim var.
Bu arada
Evet.
Yaşıma yoldaşıma.
Hadi bereketli olsun inşallah.
Hadi bakalım yazıyoruz. Anam da böyle sandalye oturttuk.
Ekmek yapıyoruz.
Ekmek yap. Bayağı bir gelişme var.
Gelişmeler çok oldu.
He.
Ana, senin çok sesin çok güzelmiş diyorlar, aslı mı?
Ee, çok güzel.
Bir türkü çek de bin dinleyemden. Denizin dibinde Hatçem, demirden evler.
Ee, ee.
Hadi bakalım bir. Hadi.
Ekmek ak yerden altında çiftedir benler.
E, gerisi?
Oo, bak neler biliyormuş, gördün mü sen?
Onu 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 bunlar. Ben de yandım hacı kızım basma donunu.
Eskiden ne çekerlermişmiş be.
Nerede okuduk o? Emine çek bakalım bir. Emine ne çek kadar.
Öyle mi? Hadi hacı anne sen çek bakalım bu şey. Denizin dibinde Hatçem'i bir çek bakalım hadi. Veya cevizin dibinde, cevizin dibi neydi o?
Cevizin dibinde demirden evler.
İncir ağacı mı?
He. Ce, veya cevizin yaprağı dal arasında, güzeli severler bağ arasında derler ya, onu bir çek bakalım.
Ak yerden Emine çekiyor musun? Onu biliyor musun
Şimdi bu ekmeği
Ha?
türküleri?
derken yorgunluk canım.
O türküleri biliyor mu? He?
Unuttum. Ben Kur'an-ı Kerim okuyorum. Unuttum ben onları.
Şey, cevizin dibine söyleyiversene bir hacı anne bir.
Ben de çekmedim ne zamandır ben.
Vallahi aklımda ben yok oğlum be.
Ben de çekmedim ne zamandır ben.
Allah Allah.
Şimdi ekmeği derken yorgunluktan kimsenin aklına gelmiyor.
Yorgunluktan değil de.
Ee,
Senin aklımı dedi, ikisinin aklımı ermiyor.
Niye canım?
Ee,
ee,
insanın aklına bile gelmiyor.
Sizin zamanınızın türküleri bunlar.
Hmm. Ya onları biz bir
eskiden ne
Da,
çekerdik.
çekerlermiş be.
şey de vardı mesela, dam üstünde çül serer.
E Emine, gençliğimizde bir çekerdik onları, zıngıldatırdık o dereleri bile.
Ne? Hiç hayır, erkek atıyor demedik ki.
E, o zaman bir şey diyen olmuyor muydu? O kadar hani e, kadınlar serbest değilmişmiş eskiden.
Olmadı kızım. He.
Duyunca kızmıyorlar mı sana?
Aa.
He?
Öyle onlar görerek çekerdik.
Aa, sen o orada adam buna var. Niye Türk çalın diyen olmazdı? Anam bulamaz.
E, olmaz mı da öyle?
He?
Olmaz mı da öyle? E, eskiden daha çok şeymişmiş ya.
Aa. He, hindi kadar. Ha, filan çiğne filan şöyle.
He.
Peşman yok, peşmancı böyle. Bunu kadar bırakıp.
Bu yani dayım gibiler bayağı şey yaparmışmış ya.
Sen öyle evde söylüyorsun, bir şey diyen olmazdı.
Uğur nasıl oluyor ekmekle?
E, kenarları nasıl kenarları? Biraz kalın gibi geldi bana.
Yok yok.
Yok.
Vallahi hacı anne çarşaf gibi açıyor maşallah.
Ben de
Cevizin dibinde demirden evler. <laughs> Emine çek bir.
Şimdi ee,
Ak yerden altında çiftlidir benler.
E, sen başladın çek kadına.
ee, sen nasıl biliyorsun diye.
He.
Rahmetli ebem olsaydı ne çekerdi bunu biliyor musun?
Ee,
Açan ben mi?
He.
Ee,
Amcaz bek dayı çekerdi yani. Ne dayı türküler çekerdi.
Dayı da davul çalardı ha.
O, o yolmalar bile yol akana.
ne ki?
Yolma yol akana duraklıya doğru tikeli verirlerdi de o. Veligilin ektiği yerde. Bostan ektiği yere.
Ne ki öyle Türk çalsan. Ana, aha, filan çinan filan çinan öyle olmuşlar.
Uğur, Uğur anam mı iyi açıyor yoksa ben mi?
Vallahi anan da şeplettiğin görmedi. Bir şeplettiğin gibi görse.
Uğur benim şeyimi çek bakalım Uğur.
Ha.
Ne?
Benim ekmeğim bak.
Böyle bakalım.
Bunu başka yere de farklı açıyorlar, biz farklı açıyoruz. Ha, böyle.
Vay vay onlar yok gibi yapıyorlar, öyle bir şey böyle.
Şöyle yapıyorlar öyle yan.
He.
Dayı hamur biraz daha olsa yumuşayacak ha.
Yumuşayacak. Açık şey oldu değil mi?
Hmm, ama iyi oldu değil mi şimdi tam iyi de.
He.
Açık dolaba mı koyacağız acaba?
Bilmiyorum bu.
Ha?
İyi şimdi dayı, dedim dayı.
Tam diyor bu.
Hadi bir mani söylen bakalım. Bir ekmekleri ederim, sevdiğime gezerim.
Şey,
Hadi söylen bakalım bir.
yok burada. Anan iyi biliyor ana.
Dünyanın güzel sevdim var. Ona da vardık.
Ee, kalmadı mı mani falan?
He?
İbrahim dayı hangi maniyi söyledin sen? Söyle bakalım bir.
Hiçbir şey söylemedim.
He?
Hiçbir şey söylemedim. İki tane camız gibi şeyler var. Kardeşe var.
Anan babana söylemiş olur. Onlar iyi biliyorlar.
Ayağımda cizme.
He.
He söylen bakalım.
Ya.
Dam üstüne giderim, cebonu giderim.
Senin gibi kızları.
Çok seslenme koca karı varsan ağzını yırtarım dedi.
Vallahi siz de bir şey bilmiyorsunuz ya. Ben de ne varsa eskilerde var diyordum ya. Hı hı.
Biliyorduk oğlum, unuttuk, unuttuk.
Uğur ben devamlı Kur'an okuyorum ya bak. Ondan sorsan bana onları bilirim. Öyle hiçbir küçük eğitim yok benim içimde. Ben devamlı hani yıktığımdan Kur'an okuyorum bak.
Unuttuk biz, unuttuk. Ne zamandır ağzımıza aldığımız zaman. Eskiden idin o.
Vay Allah'ım.
Biraz da biraz da bitme yaparken şey yaparız.
He?
Uğur'a diyorum ben.
Birer mani söyleyin bakalım bir hadi. Birer mani şöyle değiş gibi.
Hiçbir şey aklımda yok. Ne diyeceğim?
<laughs>
Allah Allah.
Verin bana.
Ayak. Ne şey geldi? Dinliyor.
Evet arkadaşlar, yukalarımız çarşaf gibi açılıyor.
Kara gün kurutmadan değil, yar unutmadan, yar unutmadan, ileri gitmeden.
Annem pişiriyor. Eşim de yazmaya çalışıyor. O da yeni öğreniyor gibi.
He.
Ama ben de onlar kadar varım diyor.
Ee, <laughs>
Ben de açarım diyor ve kendini konuşturuyor.
İyi bakalım.
Ben beze Şöyle de.
Ha, Emine kaç
Hı?
Edin. Ne yapıyorsun ana sen şimdi?
Yumurta bitmesi yok yakacak şey.
Aladana.
<laughs> Şimdi ötüyorum bir görmüşler. Bir ekmek yazıyor Emine teyze demiş. İşte getirdim var mı onu?
He, komşu komşu.
Oo, komşu.
Uğur da kabak bitmelerini getirdi geldi.
Ayran edeyim mi?
He he sen ayranı yapak o. Ana vallahi şeyde sandalyede iyi rahatın var ha, kral gibisin.
Hmm, kral gibi yaşıyoruz. Yanıyoruz, yanıyoruz.
Ne yanması be?
Yanıyoruz, yanıyoruz.
Vallahi yazın ekmek etmesi zor yani.
Ben dedim yarın dedim. Şey olsun bu ekmek zor oldu dedim diye.
Uğur bir tane de sini getir. Ekmeği değiştireyim. Ana içine yağ ettin mi?
Gitmedim.
Etti etti de.
Ya ettim sadece mi? Ben demesem vallahi. Bak ben Kur'an okuyorum bir şey musun sen? Şimdi şu, şu yanın yaprağını okutmak yazarken acaba burayı okudum mu okumadım mı? O ne aklı vermiyor.
İnsanın o hep oluyor ya.
Ha.
Ekmeklerimizi de şöyle yaptık. Değiştirilecek onlar. Şöyle de ekmeğimiz biraz ışığa doğru olduğu için fazla görünmüyor. Şöyle bütmeliklerimizi koyalım bakalım. Yumurtalı gözleme tarzı oluyor ana o.
He?
Aladana'da o. Yumurtalı diyorum gözleme tarzı oluyor.
İşte neyse.
Gözleme değilsin canım.
He, gözleme.
Aladana gelmez.
E öyle deniyor, öyle deniyor, şöyle gidiyor gari.
He, ne bileyim ben Aladana diyorlar da gözleme canım.
Yani e öyle deniyor, şöyle demez, denmiyor gari. Aha öyle bir şey. İyi böyle oldu bu. Ah.
Al sana yumurtalı peynirli gözleme.
Bak.
Şurada indi oklarından.
Ha.
Oklarından düşeceksin indi.
Kayı veriyor ya.
Şş, durun gari Allah'ım ya.
<laughs> Ondan mı?
Adamlar
Nurgül ne yapıyorsun?
İşte.
Kabak bitmesi yapıyorsun, kabak bitmesi.
Değil mi? Yemesen vermez ya.
He.
Hmm. Öyle.
Kabak bitmesi yapıyorsun. Ekmek ekmek olur da kabak bitmesi ol, olmazsa olmaz.
Yiyecek varsa.
Hı, ıspanak yok. Kabak ne gibi
Baktınız mı acısı macısı nasıl?
Kabak bitmesi durum olur canım.
He?
Hiç bakmadık.
Bakmadınız mı?
Olmuş gibi mi ne o ya?
Anam vallahi yapışmaya başladı.
Olmuş gibi.
Heh. Vay, ekmek biraz daha olsa olmayacak.
Evet, hemen koyun. İçlerini hemen koyun.
Hemen hemen vallahi yapışacak.
Oklavı oraya.
Evet arkadaşlar, kabak, kabak bükmeleri hazır.
Oklavı Öldü.
Buyurun gelin inşallah. Afiyetle yiyelim.
Kabak bitmesi.
Yapanların ellerine kollarına sağlık.
He.
Allah bu sıcakta kolaylıklar versin.
Bak saçta, saçta bir şey olur.
Evet, saçta pişiriyoruz.
Ee, şöyle bir göster.
Buyurun buyurun gelin. Buyurun buyurun gelin.
Ekmek olur da kabak bitmesi olmazsa olmaz yani. İlla ki yapacağız.
Al Emine onu al gari al o ya olmuş.
Alacak.
Evet, ben de ayranları getireyim.
Sen ayranları getir.
He, dayı
Uğur, nasıl gidiyor ekmek pişirmek?
Görüldüğü gibi.
Öğrendin mi?
Öğrenmeye çalışıyoruz. Daha tam öğrenemedik.
Öyle mi?
Sallama aşamasındayız şu anda.
Bayağı yapacaksın sen bu işi.
Yapacak.
Ha, indir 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 közün üzerine. Tamam. Şimdi ters çevir. Ha. Oo, güzel oldu. Ama biraz ismi oldu.
Yo, gayet güzel, şeffaf, temiz.
Açık.
Açık olur.
Bayağı öğrendin ha.
Benim ya ben yaparsam iyisini yaparım diyor.
Oo.
Görüyorsun değil mi?
He.
Bayağı güzel oldu. Ateş de iyi yanıyor ha.
Bak.
Uğur maşallah ne ekmek pişiriyorsun adama.
Maşallah be.
Maşallah öğrendim bunu.
Anandan bir şey yapıyordu bu işi diyor.
Bundan sonra senden beraber yapacağız.
Zaten bir tek kimse yok dedi değil mi bu?
Ee, oh oh oh. İndir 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 tamam. Ha, ters çevireceksin işte orada, şimdi olmadı ha. Tamam.
E deminden ters çevirdim, çevirme dedin ya, nasıl olur?
Bir kere canım, bir kere çevireceksin. Ha şimdi salladın, ters çevirme gerekiyor.
Düz koyacağız değil mi?
Evet evet.
Vallahi ananı yaktın ha, öbür dünyada azabını çekeceğiz.
Vallahi anam eline koluna sağlık. Bunun alması işimiz zordu. Oo. Uğur yok. Tamam artık koy. Ha, güzel oldu.
Oo, ekmekleri döktürdün ha.
Baba tac imiş, ana başa neydi?
İlacı mıymış mi?
Başa ilaç imiş.
Öyle mi?
Evet, tamam alıyorum.
Hadi hadi.
Alıyorum yani.
Heh. Bak yanacağım şu anda.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi yaptık. Şimdi de şöyle şunları da şöyle ayıralım.
Ule ben ey, una bakarak dedim ki herhalde otuz kırk tane ekmek olur bundan.
Ee, maşallah iki, ee, iki direk şöyle.
Mübarek iki direk oldu. Saysan yüz tane var herhalde değil mi?
Ee, fazla canım.
Sen,
Şöyle bayram ekmeklerimizi de yaptık.
Nurgül sen bir sene ekmek etmezsin gari.
Yine bundan yeter bize. İki ay falan yeter ya. Bunlar biraz şey olursa şunları üste koyalım da. Allah'ım inşallah sağlıklı sıhhatle şöyle iki direk ekmeğimizi ettik. Şöyle bakalım yiyeceğiz inşallah.
Allah sağlıkla, afiyetle yemeği nasip etsin.
Evet. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bedel.
Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Bedel.